Selamlar gençler, G-Boys kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün Duhan'la beraber It Takes Two maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Bakalım May ve Cody ile bugün ne yapacağız? Evet arkadaşlar, daha önce oynadığımızda videoda burada kalmıştık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz şimdi. Burada bir tane mini oyun var.
Evet.
Duhan'la beraber mini oyun oynayacağız.
Ben kafamı çıkartıyordum, sen çekicinle vuruyordun.
Evet. Evet. Cody şimdi nasıl oluyordu şimdi? Ha, ben hazırım.
Kazanma.
Hazır mısın diyor. Hazırım ya. Sen de hazırım de.
Hazırım, ben de hazırım.
Bak ama tam çıkarmazsan skor sayılmıyor, haberin olsun, tamam mı? Senin kafanı parçalayacağım şimdi, sen rahat ol. Al, 2 puan yazdı bana. Sen tam çıkarmıyorsun ama. Hadi. Hadi.
<laughs>
<laughs> Lan oğlum. Aa. 2 puan. Kim yeniyor? Sen yeniyorsun ya. Niye yenildim lan ben? Bak üç kağıt yapma. Vurdum of. Al, ben kazandım.
Ben kazandım.
Al, M yazıyor ya oğlum. M benim, manyak mısın sen?
<laughs> Ya.
Ben kazandım. Hadi gidelim, hadi gel.
Gel gel bir tur daha.
Hayır hayır, hadi gel, hadi gel.
Lütfen lütfen.
Hayır.
Yenmek istiyorum seni.
Hayır dur lan, nereye gidiyorduk buradan? Dur şimdi kafam karıştı bak. Bunun üstüne çıkıyoruz. Buradan buraya, hadi gel. Hızlıca bütün bölümleri geçiyoruz. Hadi.
Babamı yenerek gidiyorum.
Buraya çivi atacaksın galiba. Emin değilim ama dene bakayım bir. Evet. Yürü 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 yürü. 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 Bekle bak, ben buradan buraya çivi at, ben karşıya geçeceğim galiba babacığım.
Sen ne anlatıyorsun be?
At şuraya çivileri, çak, yapıştır.
Bekle.
Diğerine de at. Ben hoplaya zıplaya buradan geçeyim. Lan tutsana lan. Oğlum ne yaptım lan ben öyle? Vallahi ne yaptığımı hiç anlamadım, biliyor musun?
Şimdi ne yapacağım ben?
Neyse. Ne yapacaksın sen? Çok güzel. Ben buradan sana bir şey açacağım galiba. Ha, yukarı fırlatacağım seni. Şeyin üstüne çık. Bak onun üstüne çık. Bekle.
Heh, bunun üstüne.
Bekle. Çık yukarı babacığım, yürü. Bekle. Şimdi ne olacak?
Sen bir yere vuruyordun. Bu asansör var burada.
Hayır hayır. Gel bak gel. Çık şunun üstüne. Kendin onun üstüne çık fakat inme. Bu yukarı gelince bak buna şey atacaksın. O çivi atacaksın. Bak ona bak. Karşıya bak. Heh, at oraya. Çak oraya çiviyi. Çak ulan. Çiviyi geri çağır diyor. Senin çivin yok ki. Heh.
Attım.
İn şimdi gel yanıma işte. Buraya da bir tane çivi çak babacım. Yapıştır. Yürü gidiyoruz. Şimdi burayı hatırlar gibiyim ya.
Burası zordu biraz.
Zordu biraz, evet hatırladım. Çak bakalım şimdi şuraya çivi, ben bir karşıya geçeyim babacım. Atla. Tutsana lan. Ay lan. Pardon arkadaşlar, yapamadım. Başaramadım ya.
Yapamadı.
Başaramadık abi. Tutsana oğlum, niye tutmuyorsun?
Tamam, evet tıkla.
Evet açıyorum arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyoruz.
Unutmayın.
Hadi bakalım başlıyoruz şimdi. Duhan burada ne yapıyorduk hatırlıyor musun?
Burası çok karmaşıktı ya.
Karmaşıktı, ben de hatırlamıyorum. Nasıl yaptığımızı, nasıl geçtiğimizi de hatırlamıyorum ya.
Ya bir de böyle alt alta oluyordu.
Bak şimdi ben şu an atlarsam ölüyorum. Bas bir yerlere at bakayım ona çivi, nasıl olacak? Bir yerde şu üsttekini durdurman lazım ki ben geçeyim.
Çek bakayım.
Yok yok şeye gel bir gel. Biraz yaklaşamıyor musun sen bu tarafa oğlum?
Yaklaşabiliyor muyum?
Gel yaklaş. Bak ne yap biliyor musun? Şu oynuyor ya böyle.
Ha.
Ortalardayken çivi atar mısın ona? Ortalardayken yani. At mesela.
Tamam.
Geçti. At şimdi. Tamam bekle bir. Şey havaya kalkınca ben oradan geçerim ya. Ana öteki uzakta kaldı. Neyse dur dur dur. Bekle. Hiç sıkıntı yok.
Ötekine de mi atayım?
Ötekine de tamam çok güzel.
Çok güzel.
Değilmiş. Çok güzel değilmiş. Bekle bir ayarlayacağım ben, merak etme. Bak şimdi.
Ben çekiyorum bunu.
Hayır çekme. Dur bir dur dur.
Çekmedim.
Bak. Bunu ben çek dediğimde çekebilir misin?
Çekerim.
He?
Çekerim.
Çek. Ulan o terse gitti ya, neyse. Öldüm ya. Dur dur olmadı. Çek. Oğlum terse gidiyor ya, dur. Ben bu yana giderken şey olsun istiyorum da. Ne abi be, neredeyse oluyordu.
Hadi be. Baba dur. Ben çekeyim bunu. Biraz daha şuradayken yapayım.
E ben nasıl buradan oraya atlayacağım oğlum?
Atlarsın baba. Rahat. Tam bu kadar basit işte ya.
Vah geçtik. Bekle bir. Tamam geçtim ya burayı.
Çekiyorum çivileri. Çekeyim mi çivileri?
Çek çek. Şimdi buna çivi at. Şu üstte sallanan şey var ya. Onu at bakayım bir tane.
At.
Lan yürüsene. Hah geçtim be.
Tamam. Nice.
Helal olsun be.
Nice.
Babacığım şimdi nereye atacaksın? Ha, yukarıdaki yuvarlak tahtaları at.
Şunlara.
İkisine de birer tane at. Ben onlardan atlaya atlaya geçerim. Tahtaya dedim, ortadaki demiri atıyorsun ya.
Aa.
Bir tane diğerini at babacığım. Ne gülüyorsun lan? Tamam bunu atladım. Buradan diğerini atlayacağım. Öyle geçeceğim ya.
Geç hadi. Atla baba. Tutun.
İnşallah o...
Oluyormuş. Tamam. Baba direkt tutun şimdi. Tam.
Ah! Olmuyor. Nasıl olacak?
Atla. Atla baba direkt. Atla. Tamam. Şimdi atla. Atla. Baba atla. Tamam, tamam atla baba. Atla. Da, bu kadar.
Tamam. Yes.
Yes be.
Yaptım be. Gel şimdi seni şey yapacağım buraya.
Ha, düzeldi bu sonunda.
<laughs> Şuradan seni yukarı fırlatacağım yine, gel. O şeyin üstüne çık babacığım. Çık onun üstüne.
Ha çıktım.
Bak şimdi vuracağım.
Çıktım.
Nereye gideceğim bilmiyorum ama çık oraya.
Çıktım.
Çıktın mı?
Ha buradan geleceğim galiba.
Aa sana üçüncü çivini buldum galiba babacığım.
Baba burada testere var.
Ölme sakın, dikkat et.
Çünkü çivimi aldım da baba geç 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 geç.
Bir dakika. Bu ne? Çık.
Baba tam anladım.
Aa tamam. O gittiği zaman onun üstüne çık hemen. Çık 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 çık.
Baba vur.
Oğlum niye atlayamadın?
Bilmiyorum.
Hadi yaparız ya. Koş koş koş.
Dur.
Bekle.
Olmaz.
Gitsin ondan sonra. Testere gitsin. Koş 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 koş.
Baba baba.
Çık onun üstüne. Heh tamam.
Yes.
Ne oldu şimdi?
Bakalım ne olacak?
Aman o. Bundan hiç hoşlandığını sanmıyorum. Alet çantası gidiyor. Canlandı, bir şeyler oldu ha.
<laughs> Oha.
Oha, ağzı burnu yüzü var oğlum.
Alet çantasının ağzı mı olur?
Kalk çabuk. Evet. Abi bu bize çivi fırlatıyordu. Hatırladım. Çivilere şey yapma.
Aa, ben de hatırladım.
Tamam yürü. Yürü. Hemen hızlı hızlı geçelim var buraları. Bu çivi yağdırıyor bizim üstümüze.
Çivileri hiç sevmiyorum.
Koş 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 koş. Bak burada pastırma olabilirsin. Dikkat et. Dikkat et dedim ve öldüm ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Ben geçtim. Bana sessiz olun.
E'ye basalım, canlanalım hemen. Canlan canlan canlan. Dur.
Burada senin olman lazım.
Oğlum ta en başa atmış beni, Allah kahretmesin ya. Bekle. Dur.
Baba sen lazımsın bana. Geç.
Aa, çabuk geç.
Baba direkt atla şuraya çivi. Buna çekiç vur.
Tamam tamam tamam.
Çekiç vur. Çekiç vur.
Geç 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 geç.
Tamam. Ben ne yapıyorum?
Bekle beni bekle. Çivi gelecek oraya. Devam et devam et devam et.
Buradan.
Devam et. Lan ne yapıyorsun?
Allah.
Oraya çivi atacaksın sen. Karşıya çivi at. Aç orayı çabuk. Acele et. Çivi yağıyor. Çiviler geliyor. Allah.
Ben öldüm.
İkimiz aynı anda öldük ya. İkimiz aynı anda öldük mü sıkıntı.
Ha.
Birimiz ölürsek devam ediyor da.
Evet.
En başa atma ya. Allah seni kahretmesin. En başa attı. Çabuk çabuk çabuk. Bak orada hemen çiviyi çakman lazım Duhan, tamam mı babacığım?
Tamam.
Gel sana açıyorum hemen. Fırla. Fırla. Çak oraya çivi. Çak çivi.
Çaktım.
Atla. Helal ke. Ay burası zor da. Burada da bak.
Yo, burası kolay.
İkimiz aynı anda ölmeyelim, tamam mı? Lütfen.
Baba ben burada çok iyiyim.
Ben değilim işte, sorun orada. Geçtik tamam. Bak çivi çakacaksın yukarıya.
Sen.
Çivi çak. Dur çiviler geliyor. Basıyorum, çivi çak. At yukarıya. Lan oğlum geç kaldım, dur. Dur bir daha, bir daha atacağım.
Ha.
Hazır mısın?
Tamam.
Aşağı düştüm ya. Bekle. Bekle ölme. Y'le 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 çabuk.
Tam yeğledim.
Bir dakika. Ben de öldüm de. Neredesin? Basıyorum, hazır mısın?
Bas. Baba bana. Baba.
Bas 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 bas. Tamam bir daha basıyorum, hazır mısın?
Tamam. Bekle. Hazır değilim, bekle.
Tamam dur.
Bas.
Basıyorum.
Bas.
Çak çiviyi.
Çaktım.
Gel devam et. Atla artık orada.
Atlayamadım. Çivi geldi üstüme.
Ben geçtim. Gel sen de, tamam mı?
Tamam.
Şeyleri kırdım buradan. Vazoları kırıyorum. Yolu açıyorum. Gel babacığım. Geldin mi?
Geldim.
Atla. Koş koş koş. Çivi geliyor yine, koş.
Vur baba.
Çak çiviyi çak. Çivi çakman lazım.
Allah, unuttum.
Gitme, gel buraya. Allah, adam beni çaktı. Hazır mısın?
Hazırım.
Bekle.
Çaktım.
Çaktım da ben öldüm.
Oh. Baba.
Boss'a mı geldik şimdi?
Evet.
Ayda. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Başlıyoruz arkadaşlar.
Hatırlıyorsun değil mi burayı?
Biraz zorlanmıştık evet.
Bu süpürge boss'tan daha zor.
Bence yaparız ama. Evet. Hadi bakalım başladık. Yine çivi falan yağacak, dikkat et. Babacım kolunu buraya attığında çivi çakacaksın yine, biliyorsun değil mi?
Tamam biliyorum.
Şimdi. Karşıya da hemen iki tane. Bir tane daha.
Çok hızlı yaptım. Çok hızlı yaptım.
Ben de çok hızlı yaptım ama düştüm. Bir daha yapacağız, tamam mı?
Tamam ben yaparım. Ben hızlı atıyorum artık.
Tamam tamam. Dur kolu çivilere şey yapma da.
Kolu geliyor baba.
Geliyor, atla. Yapıştır. Diğerlerini. Bu bir.
Bu iki.
Bu iki.
Bu üç.
Geçtim. Şimdi benim burada kilidin birini kırmam lazım.
Vur. Kırdın.
Kırdım. Tamam. O beni alacak, fırlatacak şimdi galiba. Öyle bir şey oluyordu.
Evet.
Spatula gibi bir şeyle bak şimdi beni kazacak resmen, oradan alacak fırlatacak böyle.
Yes.
Tamam. Oo, sinirlendi şimdi. Sinirlendi.
Tabanca çıkardı.
Şey matkap, punch uçlu matkap, punch uçlu matkapla şimdi bizim tahtamızı deliyor, delikler açacak ya. Kaç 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 kaç. Çiviler çiviler çiviler. Aa bir de bu çıktı ya. Bu ne? Zıpla. Oğlum tahta da hareket ediyor şu an.
Ben öldüm.
Tahta da dönüyor, bakar mısın? Aa ben de öldüm. Canlan. Canlan. Tamam iyiyiz şu anda. Babacım yine kolu atacak galiba. Aynı şekilde çivilemeye devam. Tamam mı?
Okey.
Yapıştır. Ben de takıldım ama yapıştır. Çak hemen babacım.
Hadi.
Ya öf, ben niye hep düşüyorum ya?
Çaktım.
Neyse bir kere daha şey yapacağız artık. Kusura bakma ya. Geçti. Bir daha aşağı düştüm. Ulan senin oynayacağın oyunu şimdi. Geliyor. Evet. Ana matkapla daha çok delik açacak şimdi.
Ben öldüm.
Ben Allah. Canlan lan, canlan lan. Canlan lan. Lan ben de öldüm. Az kaldı, dayan dayan.
Aa geliyor.
Tamam kolu geliyor. Hazır mısın? Bu sefer ölmeyeceğim, korkma. Zıpla. Oğlum zıpladığımız yine şey oluyoruz. Ben anlamadım bu işi. Çak oğlum artık hadi.
Çaktım hepsini. Hadi baba.
Geçtim.
Hadi baba.
Geçtim.
Vur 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 vur.
Geçtim. Evet ikinci kilidi açtım.
Yes.
Kolu gitti galiba.
Evet.
Evet koldan kurtulduk. Koldan kurtulduk babacığım.
Bir tane daha kolu var.
Yine spatula bizi fırlatıyor. Yok bu sefer üstüne sprey düşecek onun bir tane.
Sen spreyi çıkaracaksın şimdi.
Dur bakayım. Şey mi yapıyorduk? O kutuyu mu patlatıyorduk?
Evet.
Alet çantasının içine.
Sen beni...
He, onda gaz var galiba. Gaz. Yanıcı gaz var onun içinde.
Evet. Sen beni fırlatıyordun. Ben çivi atıyordum, patlıyordu.
Tamam hatırladım tamam.
Hatırladın değil mi?
Evet evet.
Sen şuraya çekişle vuracaksın. Ben koşacağım, çivi atacağım.
Aa, sen o spatulanın üstüne çıkacaksın biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Durduğu zaman hemen çık yani. Ona göre ayarla. Duracak galiba. Ya dur, bizi ezmeye çalışacak şimdi, dikkat et. Bize vurmaya çalışacak.
Baba bir de testere gelecek.
O da değil ya, sonra geliyor galiba o.
O birazdan gelecek.
Evet, sana vurmaya çalışıyor. Baba şimdi duracak.
Baba duruyor baba.
Bin. Bindin mi?
Evet.
Çak çivileri.
Tam çaktım.
Tamam. Tamam, bir iki kere daha yapsak ölüyor zaten. Ama şimdi testere gelecek, dikkat et. Yo, önce çivi yağıyor. Çivilerden kaç.
Geldi testere.
Geldi mi?
Evet.
Oo evet, kesiyor. Burada gitgide alanımız küçülecek ya.
Küçücük alan yazıyor.
Evet, dikkat et babacığım.
Küçücük alan kalıyordu burada.
Evet. Bak senin olduğun yer kesilecek şimdi. Gel. Kesikler yerde kalmadı da. Lan oğlum yer kalmadı bize, yeter artık. Nerede oynayacağız biz? Çivilerden kaç.
Oo.
Oha, hala kesiyor. Babacığım şey gelecek şimdi. Dur. Bak sen kesik yerde kaldın.
Allah.
Ben de düştüm.
Baba. No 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 no.
Lanet olsun ya. Lanet olsun ya. Ben yine sana bakarken düştüm biliyor musun?
<laughs>
Niye senin ekranına bakıyorsam? Al.
Hayır.
Ah. Neyse tamam, yaparız ya. Yapacak bir şey yok. Şey gitti sadece, sen tüpe çivi atmıştın ya. O gitti, sıfırlandı.
O gitti.
Bir daha yapacağız onu.
Ben öldüm.
Nasıl becerdin acaba onu?
Selamünaleyküm.
Oy, nasıl vuruyor? Oha. <laughs>
Ben seni takip ediyorum.
Evet fark ettim ama sana vurdu.
Ben öldüm.
Oğlum tam zamanında öldün. Şey geldi. Çabuk çık üstüne. Çabuk çık üstüne. Çıktın mı?
Evet.
Yapıştır çivileri.
Attım yine. Yarısını kaldı.
Tamam. Tamam, olur. Olsun. <coughs> Şimdi tekrar <coughs> şey gelecek. Testere falan. Bak bir kesik attı oraya. Kesilen yerde kalma yine, tamam mı? Dikkat et ona.
Hı hı.
Hop. Kaç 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 kaç. Oğlum delikten düştüm ya. Matkapla delik açıyordu ya.
Baba çabuk.
Çabuk. Tamam geldim ben. Bak şimdi şey gelecek. Hazır mısın? Kol gelecek şimdi. Oğlum bu sefer daha çok kesti lan. Yer kalmadı oğlum. Manyak mısın nesin ya?
Baba bir de bu dönüyor.
Dönüyor işte.
Baba lütfen. Gel.
Geldi. Bin. Bin üstüne hemen. Hazır ol. Aa, yok daha vuracağım mı?
Lan.
Oha. Bin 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 bin. Bin üstüne bin.
İndim.
Yapıştır çabuk.
Tam bir kere daha vursaydım.
Ya keşke bitirebilseydin. Güzel olurdu bitirseydin.
Bak ikimiz aynı anda sakın ölmeyelim, tamam mı? Birimiz ölürsek sıkıntı yok da ikimiz ölürsek en baştan başlıyor.
Tamam. Baba bir gıdım canım kaldı.
Ölme, ölme, ölme. Heh. Ya bir gıdım canı boş ver.
Bak.
Burada bizim hareket edeceğimiz alan kalmadı. Hala testere kesiyor bir de. Hiç utanmanız yok mu sizin be? Bir de spatula ile vurmaya çalışıyor. Acaba nereye kaçayım yani?
Baba çabuk.
Ölme, ölme, ölme.
Tam ölmedim de.
Tamam.
Hadi be artık be. Dayı be. Tam ölmedim.
Tamam, koyacak şimdi kolu. Kolu koyacak şimdi. Bin, bin, çak, çak. Yapıştır, öldü. Oo, bu hareketi niye yaptım acaba hiç bilmiyorum.
Aha!
Kusura bakmayın. <laughs> Ne oldu şimdi? Hey, hepsini kurtarmışız alet.
Baba benim çivilerim nerede?
Evet. Oha. Benim çekiç de gitmiş.
Benim çivim yok.
Çekiç sapını bulmuş. Senin çiviler de yardım ediyor. Çekici yerine takıyorlar.
Benim çivilerim ne yapıyorsunuz?
Bizim aletler gitti şimdi. Artık aletlerimiz yok.
Nasıl?
Belki diğer bölümlerde yeni aletler veriyordur. Bilmiyorum babacığım.
Baba inşallah bana testere verir.
Yepyeni hissediyorum diyor.
Baba sana tornavida versin, bana testere.
Tornavidayla ne yapabiliriz ki oyunda? He?
Çivileri sökersin.
Bilemiyorum artık.
Ben testere istiyorum.
Peki ya ben ha? He dostum? Ben de bu işin bir parçasıyım dostum.
O patlamayı burada.
Rose'a ulaşmamız lazım diyor.
Ah elbette elbette elbette. Sebastian.
Sebastian onlara yardım. Sebastian'a testereymiş. Testerenin adına Sebastian koymuşlar. Böyle bir şey var mı ya? Ne oluyor?
Esnekmiş testere.
Evet. Oha, bu bunları fırlatacak böyle. Öyle bir şey olacak herhalde.
Uçacağız.
Evet. Fırlat. Sebastian kökle gazı. Hoppa, uçuyoruz.
Geldik.
Aa, kızları burada.
Aa Rose.
Rose burada.
Rose burada. Rose.
Annesi babası sesleniyor ama duymuyor arkadaşlar.
Minnacıklar çünkü.
Evet. Yani bilmiyorum, yine de bir duyulurdu herhalde ya.
Doktor Hakim geldi yine.
Doktor Hakim yine geldi. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bugünlük bu kadar yeter. Bir sonraki bölüme, sonraki videoda devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Hoşçakalın.
Bir sus artık desene.
<laughs> Hoşçakalın.
<laughs> Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.